Kerim Çınar, sen ne yapıyorsun?
Oldu mu?
Evet oldu.
Evet oldu.
Çok güzel oldu. Dişlerini mi fırçalıyorsun?
Hı hı.
Evet, uyumadan önce dişlerimizi mutlaka fırçalamalıyız değil mi?
Hı hı.
Aferin sana. Sen ne kadar güzel dişlerini fırçalıyorsun. Aa, Kerim Çınar'ın diş fırçası ne kadar da güzel. Aferin Kerim Çınar'a. Aferin teyzeciğim. Ne kadar güzel diş fırçalıyorsun sen. Bravo.
Hı hı hı.
Ne oldu? Tükür, hadi tükür bakalım şimdi onları teyzeciğim. Fırçaladın mı? Aferin sana. Evet, suyumuzu açalım mı şimdi?
İçelim.
Evet. Önce fırçamızı yıkıyoruz. Ama çok suyu açmayalım değil mi teyzeciğim?
Oldu mu?
Doğaya zarar vermeyelim. Aferin. Kerim Çınar fırçaladı dişlerini. Kapağını da kapattı. Çünkü diş fırçası zarar görmesin diye. Hadi suyumuzu da kapatalım teyzeciğim. Aferin. Boşa su akıtmıyoruz değil mi?
Dur, ben su, ben su şey yapacağım.
Ne yapacaksın suyla? Evet.
Elimi vereceğim sonra su. Böyle yapacağım ben.
Tamam teyzeciğim, aç bakalım. Koy ağzına. Aferin sana.
Tamam, böyle yapacaktım, böyle yaptım ben.
Aferin sana. Ne güzel ağzını temizledin. Artık rahatlıkla uyuyabilirsin değil mi?
Pu, pu.
Artık rahatlıkla uyuyabiliriz değil mi?
Evet.
Günde kaç defa dişlerimizi fırçalamalıyız Kerim Çınar? Kaç defa teyzeciğim? Bir, iki defa değil mi? Günde iki defa dişlerimizi fırçalamalıyız. Hadi arkadaşlarına el salla.
Bak.
Hadi arkadaşlarına el salla. Hadi iyi geceler çocuklar.
Ay canı sen de.
İyi geceler de arkadaşlarına Kerim Çınar. Hadi arkadaşlarına el salla Kerim Çınar. İyi geceler söyle.
Ay canı sen de.